Merhaba arkadaşlar. Bugün resim yarışması yapacağız. üç renk challenge. Bu gördüğünüz şeyden üç tane çekecekler. üç kalem çekecekler ve o çektikleri kalemle bir tarafta Spike'ı boyayacaklar. Bir tarafta da Piper boyayacaklar. Kazanana da para ödülümüz var. Toplam bin liralık bir ödülümüz var arkadaşlar. Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Kazanan bu bin lirayı alacak.
Kazanan ben olacağım arkadaşlar. Buraya yazalım.
Hayır arkadaşlar.
Sen mi kazanmayı düşünüyorsun Ömer?
Evet.
O zaman yavaştan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce Melek seçecek kalemlerini.
Arkadaşlar benim en çok istediğim kalem renkleri şu iki yeşil bir de kahverengi çıksın. Çünkü Spike böyle boyuyor. Hadi inşallah gelir. Bir, iki,
<laughs> Arkadaşlar
üç. Ya bu ne ya? Arkadaşlar yeşil geldi. Sıkıntı yok. Bunlarla da ben detayları hallederim. O zaman kardeşimi seçiyorum.
seç bir tane daha.
Hmm, bak bak.
Bakmıyor, bakmıyor Melek.
Ayağı göstereyim.
Bir. Şu.
Evet, Ömer sana bir tane kahverengi.
Oo, iki tane istedim.
Ne çıktı sana?
Ne çıktı?
Arkadaşlar bu maçı alacak ama pembe şuraya lazım Ömer.
Tamam o zaman arkadaşlar.
Bununla da detaylarsın yani.
O zaman arkadaşlar şimdi o zaman artık çizmeye başlasınlar. Önce Melek'i göstereceğim.
Başlayalım.
Bakalım Melek hangi renkle boyayacak?
Arkadaşlar yeşile başlamak zorundayım. Çünkü e, Spike yeşil ama böyle renkleri de oluyor Spike'in, fark etmiyor. Ben başlayalım.
Ben de başlayayım şöyle.
Ömer de başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar tırnak yaptı bu video özel. Şimdi boyayamıyor.
Sizin, sizin için arkadaşlar ama boyamıyorum şimdi de bok gibi oldu.
Şimdi Ömer boyuyor. Ömer de Ömer bence arkasıyla boyasan daha hızlı olur çünkü süremiz de var beş dakika.
Tamam.
Ne? Arkadaşlar beş dakika çalan.
Neyse on dakika olabilir. Arkadaşlar Ömer yakaladı. Ömer devam ediyor. Ömer arkasıyla boyasan daha güzel olur.
Arkadaşlar bakar mısınız bana?
Arkadaşlar hemen bakalım.
Ya! Ya ben boyamıyorum. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi e, biz maviyle devam ediyoruz. Şimdi maviyle arkadaşlar ben bir yere boyamak istiyorum. Nereye? Hemen gösteriyorum size. Şuralar maviye çok önem veriyor bence.
Ya
Aslında kahverengiyle boyayacaktım ama ben maviyi tercih ettim. Kahverengim zaten yok. Ömer'e çıktı. Kaçmıyor yani, o benim Ömer'in kardeşim.
Şimdi o zaman Ömer'e geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Böyle.
Şimdi Ömer de daha altını boyamış. Ömer bence arkasıyla boya diyorum ya sana Ömer.
ya ama olmuyor ki.
Tamam hadi Ömer öyle olsun. Ben karışmıyorum arkadaşlar.
Karışmıyor musun? Arkadaşlar isterseniz keselim ve o sıraya kadar yapalım o zaman.
Evet arkadaşlar, bence de Melek'in dediği gibi birazcık keselim. O sırada da bunlar boyasın.
Mantıklı.
O zaman boyadıkların, boyadıkları zaman görüşürüz. Melek, bence yavaştan başlayalım. Hadi. Arkadaşlar aramızda. Şimdi Ömer'e bakalım.
Evet arkadaşlar.
Ömer de eteğini bitirmek üzere.
Oha arkadaşlar buraya gelir misiniz? Baksanıza ne kadar güzel fosforlu bir renkmiş.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir renk seçmiş. Arkadaşlar biraz daha biz ileri saralım. Çünkü video çok uzun oluyor. O zaman geçelim. Arkadaşlar üç dakika geçti, iki dakikaları kaldı. Ömer de artık eteği bitirmeye başladı yavaştan.
Arkadaşlar buraya bir bakar mısınız? <laughs>
Şimdi arkadaşlar resimlerine devam ediyorlar. Biraz daha ileri saralım. Arkadaşlar şimdi son bir dakika, haberiniz olsun. Melek böyle yapmış arkadaşlar. Şimdi Ömer'inkine bakacağım. Ömer de bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Son bir dakika haberiniz olsun. Biraz acele edin. Melek, sen şu an nereyi boyuyorsun?
Ayaklarını boyuyorum.
Melek'inki bitmek üzere arkadaşlar. Ömer'inki de şu an yüzü kalmış bir tek. Bakalım bu paraların sahibi kim olacak?
Kesin ben olacağım belli.
Kendinden emin konuşuyor Melek.
Eminim çünkü ne? Para istiyorum.
Ömer, şimdi yüzünü hangi renk boyayacaksın?
Hmm. Düşünemedim çünkü bir yerde daha düşünemedim.
Daha düşünememiş arkadaşlar. Tamam, çünkü son yirmi saniye Ömer, haberin olsun. Ömer son yirmi saniyen diyorum. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, olmaz.
İçine atar mısın?
on altı, on beş, on dört, on üç.
Ellerini.
Ömer şu an heyecandan ayakta yapıyor. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dokuz, sekiz, yedi, iki, sıfır.
Kaldırın kalemleri. Kaldır, kaldır, kaldır.
Geldi, geldi, geldi.
Ya ben...
Arkadaşlar şu şekilde şurada iki tane resim var. Ben şimdi oylayacağım. En beğendiğimi söyleyeceğim. En çok hangisini beğendim? Sağdaki Piper çok güzel yapmışlar. Görselini yanına koyarım. Ama soldaki Spike'ı da güzel yapmışlar. Ben bir kararsız kaldım. Eğer Piper diyorsanız like atın. Spike diyorsanız abone olun arkadaşlar. Ve bu videoya elli like gelirse daha güzel bir video çekeceğiz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bence ama benim kararım en güzel video, en güzel resmi yapan kişi bence Spike arkadaşlar.
Yes! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben birinci oldum ve paranın ödülü benim.
Şöyle arkadaşlar paraları toplayıp ona verelim.
Yok bu çığ.
Hile var bunda.
Hile mi var? Nasıl düşünüyorsun hile olduğunu?
Çünkü o ama ben daha bilmiyorum. Ama gözlerimde.
Gözleri zaten Spike'ın boş Ömer. Ben öyle hatırlıyorum. Al Melek parayı. Mutlu musun?
Nasıl mutlu olmayayım? Tabii ki de mutluyum. Paranın ödülü ben aldım ve para tatili
O zaman videoyu bitirelim.
kazandım.
Şimdi arkadaşlar videoyu izlediyseniz videoyu like atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim.
Abone olmayı.
O zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.